Şimdi sıradaki konuğum Theta Meditasyon Eğitmeni Nazlı Ege Dayanır'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Çok ilginç bir mesleğiniz var.
Evet, oldukça.
Nasıl karar verdiniz?
<laughs>
Yani bu bunun okulunu mu okudunuz?
Ben kurumsal hayatta bankacıydım.
Öyle mi?
İşletme ve ekonometri eğitimleri aldım aslında. Ancak işte e, hayatın getirdiği o tekamül yolculuğundaki sınavlarla beraber hayatımda yeni bir rota çizmem gerektiğini fark ettim ve aslında sadece kendime iyi gelsin diye şu an verdiğim eğitimlere bir uygulayıcı olarak katıldım.
Hı hı. Nasıl yani o hani o dönüm noktasını merak ettim. Hani bankada mesaili bir iş.
Evet. Hı hı.
Artık canınız sıkılmıştır belki sürekli servisten eve, evden işe. Böyle bir hayat.
Ha, çok öyle değildi aslında ama e, biraz daha hareketli bir yapıdaydı. Ama babam pankreas kanseri oldu ve böylelikle hayatıma çok sağ olun.
O çok geçmiş olsun.
Daha sonrasında da kaybettik kendisini.
O Allah rahmet eylesin.
Majör bir, e, bir acı yaşayınca insan bir şekilde bunu atlatmak istiyor.
Hı hı.
Benim de karşıma bu teknik çıkmıştı. Ve e, iş hayatının stresi çok milyon dolarlarla işte işlem yapmak vesaire büyük stresler. Bankacılar anlayacaktır beni şimdi izleyenler.
Kesinlik. Kesinlikle.
E, ben de bununla beraber önce kendime iyi gelmek istedim. Sonrasında da yol beni aslında buraya getirdi. Bu mesleği hani ben böyle oturdum da şöyle bir meslek yapayım diye <laughs> düşünmedim. Çünkü çocukken böyle bir meslek olduğunu dahi bilmiyordum aslında.
Değil mi? Aslında herkes kendi değişimi dönüşümü içerisinde böyle şeylere karar veriyor.
Evet,
Yaşanmışlıklarınız sizi buraya getirmiş.
doğru.
Merak ettiğim şey şu, özellikle bu meditasyonla ile e, hangi konular üzerinde çalışılabilir? Yani her şey üzerinde çalışılabilir mi?
Her konu hakkında aslında çalışma yapabiliriz. Burada önemli olan şey şudur. Kişinin dönüşmeye, değişmeye ne kadar gönüllü olduğu. Eğer siz bir probleminizi çözmek istiyorsanız ve buna gerçekten yüzde yüz gönüllüyseniz bu teknik size çözümü sağlıyor.
Hı hı.
Ama siz ya aslında konfor alanımda derdimle ben iyiyim biraz diyorsanız o zaman hiçbir şey zaten size yardımcı olamıyor.
Ya önce kendimiz bir şu durumdan şikayetçi olacağız.
Evet.
Gerçekten canımıza tak etti dediğimiz noktada biz çözüm arayan bir milletiz çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Şeyi de merak ediyorum, eğitim sürecini.
Hı hı.
Herkes eğitmen olabilir mi?
Eğitmen herkes olamaz. Şöyle, öncelikle uygulayıcı yetiştiriyoruz bizler.
Hı hı.
Ben de uygulayıcı yetiştiren bir akademinin eğitmeniyim aslında.
Hı hı.
Kendime ait akademimde. Ee, bu eğitimleri veriyorum. İlk üç modülü muhakkak tamamlaması gerekiyor. Basic, Advanced ve Dig Deeper modüllerini tamamlaması gerekiyor kişinin. Daha sonra ancak eğitmenlik eğitimine gidebiliyor. Ben mesela İsviçre'de ve Dubai'de aldım eğitmenlik eğitimlerimi.
Öyle mi? Hı hı.
Evet, Amerikalı Vianna Stibal veriyor bunun eğitmenliğini. Dolayısıyla biz e, önce uygulayıcı olmalıyız diyorum. Zaten çıkış noktamız da bu olmalı. Çünkü siz araba kullanmayı iyi bilmiyorsanız direksiyon öğretmeni olmanız çok anlamlı olmaz, değil mi? Önce iyi kullanacağız, hakim olacağız, trafikte manevraları kolay yapabileceğiz.
Kesinlikle.
Ondan sonra bunu öğreteyim diye yola çıkılmalı.
Peki online öğrenilebilir mi? Biliyorsunuz pandemi sürecinden sonra artık her şey tamamen e, teknolojiyle birlikte online'a döndü.
Hı hı. Evet. Evet.
Online öğrenilebilir mi? Öğrenilebilirse ne kadar etkili olur onu da merak ediyorum.
Hı hı. Tamam. Ee, şöyle, biz pandemiden önce tamamen yüz yüze veriyorduk. Fakat daha sonrasında pandemiyle ilk, e, Amerika'dan, enstitümüzden bize onay geldi ve online öğretebilirsiniz dendi.
Hı hı.
Ben nasıl olacak, şimdi nasıl anlatacağım? Ben herkesin elini tutuyordum. Katılımcılarıma işte bir aromatik yağ koklatıyordum.
Aa, ne güzel.
Bir işte güzel rahatlıyorduk orada. Benim enerjimle tanışıyorlardı derken öyle bir eğitim sınıfları olmaya başladı ki online'da, e, bilgisayar başında biz bir aile olduk. Örneğin kanserli bir katılımcımın onun, ona yaptığımız kazma çalışması dediğimiz soru cevap yöntemini yaparken sınıftaki yirmi kişiye yakın grup hüngür hüngür ağladı veya birisi, evet evet herkes bir anda aynı enerjiyi aslında soluyabiliyor online'da olsa bilgisayar önünde de olsak.
Hmm, herkese de faydası olmaya başladı.
O yüzden ben faydasını gördükten sonra ben bundan sonra yüz yüze eğitim vermesem de olur dedim.
Hı hı.
<laughs>
Peki şimdi bildiğim kadarıyla bu meditasyon hayatın her alanında çalışılabilir bir şey.
Evet.
Özellikle ilişkilerimizde, evliliklerimizde böyle hani kendimize yaptığımız negatif kodlamalarımız var ya, bu kodlamalarımızla birlikte neler olabilir?
Hı hı. Evet. Şimdi eğer öncelikle evlilik, anne ve babanın evliliğinde bazı problemler görüldüyse bunlar direkt alınıp kopyalanabilir. Bunlar çünkü bilinçaltı dediğimiz yer çocuklukta anne karnında rahime düştüğümüz andan itibaren kayıda başlıyor ve orası uçağın kara kutusu gibi düşünün.
Hı hı.
Uçağın kara kutusu muhakeme yeteneği yok, her bilgiyi kaydediyor.
Kaydediyor.
Yani işte kemerlerinizi bağlayın da kaydediyor. Maskeniz düşerse şuradan alacağınızı da veya işte anneniz size erkekler kötüdür, erkekler aldatır, bak baban da böyle yaptı derse siz bunu alıp otomatik olarak kaydetmiş oluyorsunuz ve aynı frekansta size hizmet edecek bir eş adayını kendinize çekmiş oluyorsunuz.
Hmm. Eyvah eyvah. Ne yapacağız peki tam o noktada?
Bu kodlamaları dönüştürmek için işte öncelikle biz burayı nereden, bu tohum nerede atıldı? Önce bunu buluyoruz.
Siz önce bir analiz ediyorsunuz aslında.
Evet.
Yani gerçekten ailesinden gelen bir durum mu?
Ailesinden de gelebilir, kendisinden de.
Yoksa bir yaşanmışlıktan mı? Değil mi?
Evet, evet. Bir filmden dahi, bir film karesinden dahi kişiler kodlanabilirler.
Aa, gerçekten mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ay, çok dikkat etmemiz lazım o zaman izlediğimiz her şey.
Evet, hele Türkçe müziklerde inanılmaz dikkatli olmak lazım.
Aa,
Çünkü hepsi acı içeriyor. İşte acıları bana yolla gibi düşünün yani.
doğru. <laughs>
<laughs> Hepsi aslında negatif kodlama içeriyor.
Arabesk seven bir milletiz çünkü.
Evet, evet.
Onların hepsi bizi etkileyebilir.
Hepsi etkiliyor. Farkında olmadan onlar size kayıt oluyor. Bir çocuk zihni gibi düşünün. O hiç değişmiyor. Bilinçaltı büyümez veya küçülmez. Hep aynıdır orası.
Hı hı. E, farkında değiliz ama belli bir noktada onun çıkışı olursa eğer ve bu bize zarar getirirse, biz bunun farkına varırsak o zaman soluğu siz de alacağız.
Evet. Evet. <laughs> Evet, o zaman theta meditasyonu işte bu noktada çok işe yarıyor. Çünkü neden? Biz bilinçli zihnimizde beta frekansındayız. Yani uyanığız.
Hı hı.
Bu ne demek? Benim bir seviyede savaş ya da kaç mekanizmam devrede. Benim buradayken e, egom da devrede olduğu için ben diyorum ki ben işte ben Nazlı Ege dayanır, benim başıma böyle bir şey gelemez. Ben yo hiç öyle değilim. İşte kilo eğer problemi varsa kişinin mesela, Diyor ki ben ideal kilo ile ilgili bir sorunum yok ama yediğim için çok tutuyorum. Halbuki aslında altında şefkat eksikliği olabiliyor bunların.
Aa, nerelerden ne çıkıyor?
Tabii o yüzden ben diyorum ki şimdi theta frekansına zihni geçirelim ki bu meditasyonla.
Hı hı.
O zaman işte dökülüyor asıl olanlar, ego devre dışı kalıyor ve kişi tamamen kendi problemlerinin kökeni tohumuyla yüz yüze geliyor ve bu direkt kendi ağzından dökülüyor zaten. Kimseyi uyutmuyoruz. Siz böyle karşımda otururken sadece gözleriniz kapalı bir halde bana yanıt verirken aha ben bunu nasıl söyledim, bende bu mu varmış diyorsunuz.
Uyanığız aslında, değil mi?
Uyanıksınız, uyanıksınız, sadece gözleriniz kapalı.
Peki bazen de ilişkilerde tamam, yani ters giden bir şeylerde bilinçaltımızda farklı şeyler olabilir, düzeltebiliyoruz.
Hı hı.
Peki bazen de diyoruz ki yani bir batıyorum bir çıkıyorum, hep aynı şeyi yaşıyorum. Yani para kazanma, bolluk, bereket gibi kavramlarda işte bereketimiz mi eksik, Gel, gelen para çok iyi ama hiçbir şekilde tutamıyoruz dediğimiz durumlarda da yine negatif kodlamalar mı var?
Hı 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 hı. Hı hı. Kesinlikle var. Bir de e, şükür eksikliği olabiliyor bu tarz durumlarda. Bereket farklı bir şeydir. Bereket sadece parada değildir bir kere. Bunu bütün izleyicilerimize buradan duyuralım. Çünkü sizin evinizdeki pirinç de bir berekettir, bulgur da bir berekettir. Eğer onlara da şükretmezseniz bunların da çoğalması zor olur.
Hmm.
Dolayısıyla biz hayatımızdaki tüm bolluk ve bol gelen paralar vardır. Çok maaş alıyor olabilir kişi veya çok fazla para kazandığı bir iş yeri olabilir.
Hı hı.
Ama bu para geldiği gibi gidiyordur. Orada şöyle bir kodlama olabilir. Para geldiği gibi gider. O zaman siz milyon dolarlarda kazansanız aylık olarak geldiği gibi onu yine bir yere vereceksiniz. Dolayısıyla bolluk ve bereket çalışmalarını özellikle yaparken atalara gidiyoruz. Atalarda işte iflas eden dedeler var mı? Veya e, kişinin işte daha önce kovulduğu, babasının kovulduğunu gördü mü, annesinin kovulduğunu gördü mü?
O kadar etkiliyor.
Direkt anne baba yedi kuşak öteye kadar biz e, buradaki atalarla çalışma yapıyoruz.
Bakabiliyoruz. Peki diyelim yedi kuşak ötede, yani biz buna şahit olmadık, bilmiyoruz ama genetik kodlarla mı bize aktarılıyor bu?
Hı hı. Evet. Aynen öyle. D N A'mızda, kromozomlarımız aracılığıyla.
Çok ilginç.
Yani kromozomlar sadece saç rengi, göz rengi, cilt rengi değil.
Hı hı.
Onların hissel hafızaları da var. Buna junk D N A diyor bilim adamları şu anda. Tam olarak e, tabii görünmüyor. Mikroskopun altında o <laughs> anılar belli olmuyor. Ama siz hissel hafızayı taşıyor oluyorsunuz.
O zaman bence herkesin mutlaka bir baktırması lazım. Çünkü bilmiyoruz ne geldi.
Evet.
Ya da hayatımızda yaşadığımız her olumsuzluğun belki altında yatan sebep bu.
Özellikle tekrar edenlerin.
Hı hı. Peki kızgın olduğumuz kişiler de oluyor bazen hayatta.
Hı hı, hı hı.
E, bu kızgın olduğumuz kişilerle de ay, minik bir misafirimiz var.
Evet. <laughs>
<laughs> Kızgın olduğumuz kişiler de sürekli bize bir negatif, hani ister istemez görüşmesek bile bir negatifliğe sebep oluyor zihnimizde, yaşadıklarımızda, anılarımızda.
Hı hı.
Bu kişilerle bu bağı e, meditasyonla kesmek mümkün mü?
Mümkün. Kızgın olduğumuz kişileri affetmemek bizim için bir kar sağlıyor. Hep zaten kazmada biz buna gidiyoruz. Yani bir kazancımız var. Yaşadığımız her negatif olaydan bir karımız var ama bunu kabul etmek dediğim gibi uyanıkken çok mümkün olmuyor.
Hı hı.
Ne oluyor aslında? Kızgın olduğumuz kişiyi kızgınlık, kin tutuyoruz ki bir daha bizi aynı yerden kırmasın, üzmesin diye. Uzak tutmak için tutuyoruz.
Kızgınlık kini tutuyoruz.
Kızgınlık, kızgınlığı, kini bunun için tutuyoruz.
Heh.
Ve eğer biz bu kişiyi tamamen affedersek e, ben şimdi boşa mı yaşamış oldum diyoruz. <laughs> E hayır, dersini aldın ama şimdi yoluna devam edebilirsin. Gönülden affetmek var. Tabii bazen de danışanlarım diyorlar ki tamam ben onu affettim ya da edebi bir gidiyoruz gene oradan aynı kızgınlık çıkıyor. Veya diyor ki ben affet, affedemiyorum diyor. Yani ne yaparsam yapayım affedemiyorum. Burada kişinin özgür iradesi söz konusu. Ve özgür irade seçmezse eğer kızgınlığı affetmeyi, bunun için hiç kimse bir şey yapamaz. Eğer kızgınlığı affetmezsek de hayatımızda etkiler şöyle oluyor. Beynimizde yüz tane işçi çalışıyor ve bu yüz işçi her sabah kalkıyor, kızgın olduğumuz kişilere, düşünün ki bir fabrika, orada bir işleme yapıyor. Ben buna kızgınım, ben buna kızgınım diye bütün gün çalışıyor ve size yetmişi kızgın olduğunuz şeylere ve kişilere, otuzu da ancak sizin hayatınızı idame ettirmenize çalışıyor.
Hı hı.
Her affettiğiniz durum ve kişi oradan işçileri çıkartıyor, sizin keyfiniz için çalışmaya, sizin hayatınızdaki hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek üzere nasıl yollar edinebiliriz diye çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla bu en büyük karımız oluyor. Kızgınlığı muhakkak serbest bırakmalıyız.
Konuğumla sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi kısacık bir ara. Peki kızgınız ama diyoruz ki yani ben, o benim gün içinde aklıma bile gelmiyor.
Hı hı.
Yine o işçiler çalışmaya devam ediyor mu?
Kesinlikle çalışıyor, arka planda çalışıyor ve bu sizin evet titreşiminizi etkiliyor aslında.
İlla affedeceğiz.
Siz ona kızmıyorsunuz mesela, babanıza özünde kızgınsınız. Babanız sizi işte hiçbir zaman takdir etmiyor diyelim ki. Aynı şekilde size öyle bir patron geliyor ki denk geliyor bu ve patronunuz da sizi takdir etmiyor. Ne yaparsanız yapın görmüyor. Bana zaten gelen danışanım ilk seferinde diyor ki patronum ben ne yaparsam yapayım fark etmiyor. Ben bir türlü terfi edemiyorum. Peki gel o zaman çalışalım dediğimde daha önce bu başına gelmiş miydi sorusunda evet babam da böyleydi aslında ile babaya kızgınlık çıkıyor orada.
Aa. Hani şey oluyor ya, e, eşini buluyor. Diyor ki ya babam da böyleydi.
Evet.
Babam gibi bir adam buldum.
Aynen öyle.
Annemin yaşadıklarının aynısını yaşıyorum diyor.
Aynen öyle. Bu bir kodlanma. Zaten kişi onu aslında seçimle çünkü ortaya çıkarıyor. Anne ve babasının evliliği onun için bir rol model. Eğer kız çocuksa kadın olmak için annesi gibi olmalı. Annesi gibi olmak için babası gibi bir eş bulmalı.
Peki biz meditasyonla bunları sildiğimizde bunları yaşamaz mıyız?
Hı hı. Aslında silmiyoruz.
Hayatımıza çekiyoruz belki de hani böyle düşündüğümüz için ya da kodlarımızda olduğu için.
Evet, evet. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Silmek değil de fark ediyoruz. Diyoruz ki benim burada kazancım ne? Burada benim bir karım var belli ki.
Farkındalığımız oluşuyor o zaman.
Evet, bilinçli bir farkındalık ve bilinçaltı dönüşümüyle aslında bir bilgisayar programlaması gibi de düşünülebilir.
Hı hı.
Oradan bir kodu kaldırıyoruz, yerine bir kod yüklüyoruz. Ama o log kaydı oluşmuş oluyor yani orada, değil mi?
Aynen öyle.
Evet, o giriş olduğu için onu tamamen silmek mümkün değil. Olmuş ve ben bunu diyelim ki hayatınızda bir vefat yaşadınız. Benim gibi bir yakınınızı kaybettiniz.
Hı hı.
Bunun acısını silmek mümkün mü? Hayır.
Mümkün değil.
Ancak bunun şiddetini azaltmak ve ben buradan ne öğrendim işte eğer bir yakınınızı kaybettiyseniz onu hala sevebileceğimi öğrendim. Ee, onun beni terk etmiş olmadığını öğrendim. İnsanın kolaylıkla bunları aslında kabul etmesi mümkün ama diğerinde işte ne yapacağız eyvah. Bir de yakınmanın hiç kimseye bir faydası yok.
Doğru, doğru.
Negatif enerjide olmanın hiç kimseye bir faydası yok.
Ölüm de çünkü kişilerde bazen terk edilmişlik terk edilmişlik hissine sebep olabilir, değil mi?
Kesinlikle öyle, kesinlikle. Yani zannediyoruz ki o bilinçli seçimiyle gitti. Halbuki işte kader, yani ilahi planlama böyle getirdi karşımıza. Ve orada biz zaten aslında bana öğretecek, bir şey öğretecek en uygun baba oydu ki ben onunla eşleştim.
Aynen öyle.
Sizler anne ve babalarınıza kızgınlık tutuyorsunuz ama e, izleyicilerimiz için söylüyorum, sizin için değil. E, burada aslına bakarsanız onlarla bir sınavınız var. Onlar ruhunuza bir öğreti verecek en iyi öğretmenler. Ve siz de onlar için bir öğretmensiniz. Size ne kadar zorsa onlar için de zor aslında. Birlikte bu deneyimi öğrendikten sonra ve şiddeti, o duygusallığı geçtikten sonra ruhsal büyüme gerçekleşiyor. Amacımız da bu.
Aslında belki de yaşadığımız işte her olaylar biz, her olay bizi büyütmek için ya.
Evet.
Oradan ders alıp aldığımız yarayı en aza indirip ondan bir farkındalık kazanmamızı yer, sağlıyor diyebiliriz e, meditasyon için.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Peki özellikle kendi kendimize bir kitap gidip alsak, kitaptan bakarak bu yöntemleri uygulama şansımız ne kadar var mı?
Hı hı. Deneyin diyorum ben her zaman. Ee, ben eğer benim zamanımda ben eğitmen olduğumda, uygulayıcı olduğumda çok kötü Türkçe'ye çevrilmiş bir kitap vardı bu teknikle ilgili.
Hı hı.
Zaten oradan bakıp öğrenmek pek mümkün değil ama şu anki kitaptan dahi baktığınız zaman e, sadece bir kelimeyle benim derste anlattığım aslında beş paragraflık yerden bahsediliyor. Bir kelimeyle ve onu anlamak çok aslında bence kolay değil. Ha, bazı insanların e, ön, nasıl diyelim şimdi mesela çocuk vardır, sokak çocuğudur ama kemanı bulmuştur bir yerde ve çok güzel parçalar çalar ama nota bilmez. Bu pratikle ilerleyen bir şey olduğu için mutlaka sınıflarda eğitmen kontrolünde bunun öğrenilmesi gerektiğini düşünüyorum ve inanıyorum.
Hı hı.
Bence daha sağlıklı oluyor.
Yani yüz yüze ya da işte online, yani yanınızda bir eğitimci varken bunu uygulamak çok daha kolay.
Evet. Evet.
Bizim için de kolay. Ama hani gidemeyenler, yapamayanlar için siz bir denesinler dediniz bakalım.
Evet. Yine de, yine de bir denesinler yani.
<laughs> Belki olur.
Evet.
Peki diyelim benim bir problemim var ee, ve ben bunu çözmek istiyorum. İşte bir tıkanıklığım olduğunu düşünüyorum maddi anlamda ya da ilişkilerimde sürekli bir problem yaşadığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili size geldim.
Hı hı.
Ne kadar zamanda çözülür? Şimdi biz bunu hep merak ederiz çünkü.
Bunun için evet, evet, evet en çok aldığım sorulardan birisi bu.
<laughs>
Asistanım da böyle soruları çok yanıtlıyor. Şöyle bir şey var. Şimdi bir problemin kökenini bilmeden, işte sizin atanızdan mı, dedenizden mi, yoksa sizin bir ana sınıfındaki öykünüzden mi kaynaklandığını bilmeden ve onun sizde açtığı yaranın büyüklüğünü bilmeden bunun için bir sayı vermek mümkün değil, çalışma sayısı.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim, her yapılan çalışma artı birdir. Her yapılan çalışma sizi bir yere taşır. Bazen de bir çalışmada ruh eşini hayatına gerçekten çeken danışanlarım oluyor. Çünkü ona da hazır. Yani çok hızlı sonuç almaya da hazır onun bilinçaltı. Dolayısıyla karşısına çıkıyor veya eş zamanlılık var evrende. Bu eş zamanlılıkta olduğu için zaten aynı zamanda onun karşısına gelmesi lazım. Blokajlarını da kaldırmış oluyor, hazırlanmış oluyor. E Allah onun önüne çıkartıyor onun ruh eşini zaten.
Hı hı. Peki geldiğinde kişiyle önce bir ön görüşme yapıp herhangi bir test vesaire uyguluyor musunuz?
Yok yok hayır, hiçbir test uygulamıyoruz.
O anda, yani seans sırasında anlıyorsunuz siz aslında o yaranın ne kadar büyük olduğunu, problemin ne kadar büyük olduğunu.
Tabii danışmanlığın başladığı andan itibaren ben önce dinlerim problem ne, tabii çalışacağımız problem nedir diye.
Hı hı.
Daha sonra işte kişinin uykusuzluk, sigarayı bırakma, kilo verme problemi olabilir veya tabii tabii hani aile problemleri, eşlerle ilgili durumlarda sıkıntılar, çocuk sahibi olmak isteyip özellikle tüp bebek sahibi olmak isteyip bu konuda denemeleri olan kişilerle çok tatlı theta bebeklerimiz oluyor mesela.
Hmm, bunlar için de. Ay, theta bebekler çok güzel.
Evet, theta bebeklerimizi yapmak için bunlar için problemle önce bir öğreniyoruz. Daha sonra biraz kendinden bahsediyor danışanım ve ardından ben ona bir enerji alan temizliği yapıyorum. Ondan sonrasında da bu soru cevap kısmına geçiyoruz. Soru cevap kısmında zaten aslında kişinin oradaki kilit noktaları ortaya çıkmış oluyor. Ben onları alıyorum ve ona fark ettiriyorum. Fark ettikten sonra da theta frekansındayken bunların dönüşümünü sağlıyoruz.
Hı hı. Peki iki tane önerim var şimdi sana. E, teklifim var daha doğrusu.
Tamam.
Birincisi e, örneğini yani ben de gösterebilir misin?
Tabii.
Ya da hani bu uzun sürer dersen e, blokajları kaldırmak için ya da güzel bir olumlama, böyle pozitif bir kodlama yapalım mı bugün seninle birlikte?
Tamam. Bir kas testi yapabiliriz beraber.
Hadi yapalım.
Öncelikle sadece oturduğumuz yerden şöyle parmaklarınızı sıkmanızı rica edeceğim.
Tamam, hadi yapalım. Merak ettim. Tamam.
Tamam.
Her ikisinde mi?
Yok, bir tanesi yeterli.
Tamam.
Şimdi gözleriniz kapalı olsun.
Tamam.
Evet, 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 evet deyin lütfen.
Evet, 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 evet.
Açılmıyor. Peki. Şimdi hayır, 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 hayır der misiniz?
Hayır, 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 hayır.
Hayır da bu açılır. Şimdi ben sizin için izleyicilerimizin önünde tatlı bir şey test edelim istiyorum. Çünkü herkes açmak zorunda değil içini böyle. Ben bir açılı şöyle bir test edelim.
Tamam.
Sıkın parmaklarınızı, isminizi söyleyin.
Bir daha, bir daha yapmamızı istiyor yönetmenimiz.
Tamam, tamamdır.
Hadi bir daha yapalım onu.
Evet, e, şöyle yapalım.
Evetten başlayalım isterseniz.
Tamam, evet, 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 evet deyin.
Evet, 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 evet.
Peki, şimdi hayır, hayır, hayır deyin.
Hayır, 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 hayır.
Peki, şimdi benim adım Safiye, benim adım Safiye der misiniz?
Benim adım Safiye, benim adım Safiye.
Güzel. Peki, benim adım Merve der misiniz?
Benim adım Merve.
Merve de açılır. Çünkü bilinçaltınız kaslarınızla koordineli çalışır ve sizin inandığınız şey isminizin Safiye olduğu için Merve de açılmaz.
Aa, çok enteresan. Hı hı.
Safiye de kapalı, pardon tam tersi.
Safiye de açılmıyor, Merve de açılıyor çünkü.
<laughs> Açılmıyor. Evet, izleyicilerimiz de yapabilirler ama kendi kendilerine uygulamasınlar. Bir, e, birisi onların açsın parmaklarını şu şekilde.
Hı hı.
Bir de bu eğer bir dengesizlik olursa su içebilirler kendilerini dengelemek hmm.
Hı.
için. Şimdi e, bana yani şimdi öyle bir şey ki bu bir şeyi deneyimlemek burada derin yerlere çıkardığı için herkesin gözünün önünde evet istemeyebilirsiniz.
Eyvah. <laughs>
Çok kişisel şeyler çünkü.
Evet.
Ama ben isterseniz size bir his yüklemesi yapabilirim.
Hadi yapın.
İzleyicilerimize de yapabilirim.
Hislenelim birazcık hep birlikte.
Tamamdır, tamam.
<laughs> Ne yapalım?
Evet. Ben bir şimdi theta frekansında isterseniz parlamanın nasıl bir his olduğunu, insanlar tarafından kolaylıkla anlam, anlaşılmanın, onaylanmanın, sevilmenin, kendini sevmenin nasıl hisler olduğunu sizlere yükleyeyim isterseniz, olur mu?
Hı hı. Hadi bakalım.
Bana evet demeniz yeterli.
Tamam, evet.
Peki. Benim gözlerim kapalı olacak yüklemeleri yaparken. Uygun mudur?
Tamam. Uygun tabii ki, buyurun.
<laughs> Tamam, peki. Peki.
Parlamanın, kendinizi sevmenin, kendinizi onurlandırmanın, kendinizle gurur duymanın, olduğunuz her halinizle kabul görmenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misiniz?
Evet.
Peki. Şimdi bu yükleme bütün izleyicilerimize ben yayın itibariyle izledikleri anda yüklenmek üzere bunu söyledim. Onların evet demesi yeterli.
Hı hı. Ay efendim yaparken inşallah evet demişsinizdir.
<laughs> Evet.
<laughs> Hepimize his yüklemesi geldi şimdi.
Tamam. Evet.
Ee, bir de sizden pozitif bir kodlama istiyorum. Yani yarın sabah uyandıklarında izleyicilerimiz ya da bugün artık sabahları program yapıyoruz.
Tamam. Tamam, olur, olur. Evet, evet. Tamam. Tüm
Güne güzel başlasınlar, güzel enerjileri çeksinler.
bir kere uyandıklarında bence öncelikle şunu söylesinler. Tüm hücrelerim mutlu ve sağlıklı. Kendimi seviyorum, ben seviliyorum. Bütün kapılar benim önümde açılır. Evrenin bolluğuna, bereketine layığım.
Hadi onu bir de şu kameraya bakarak söyleyelim.
Tamam.
Bütün izleyicilerimizle birlikte buraya bakabilirsiniz.
Hangisini? Şuraya. Tamamdır. Kendimi seviyorum. Bütün hücrelerim mutlu ve sağlıklı. Evrenin tüm bolluk ve bereketi bana akıyor. Her şeyden sonsuz sayıda var. Mutluyum, huzurluyum. Bütün bunları söylemeleri onlar için zaten o frekansa kendilerini geçirecektir.
Hı hı.
Her gün tekrarlayabilirler, söyleyebilirler.
Vallahi ben de deneyeceğim. Çok büyük keyif aldım.
Evet, ben de.
Enerjiniz çok güzel, kendiniz çok güzelsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bana baktığınız her haliniz sizde de var, aynı olarak görev oluyor.
<laughs> Ay teşekkür ederim.